Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi.
Abi uyudun mu?
Mahur,
Uyumadın değil mi ya?
bu saatte. Maalesef daha uyuyacak kadar içemedim. Araya bir de hastane olayları falan girince. Babamız can çekişirken de içmek ayıp olur diye düşündüm.
Bunları atlattı diye söylüyorsun herhalde. Ne kadar üzüldüğünü gördüm çünkü.
Herhalde canım. Ben de haber alınca ne yapacağımı şaşırdım. Evden nasıl çıkacağımı bilemedim.
Ben de çok korktum ya. Yani benim yüzümden ona bir şey olacak diye çok korktum. Böyle gidiyorum falan deyince adam çok üzüldü tabii.
Doğru, sen New York'a gidiyordun değil mi? Niye döndün? <laughs> Ne oldu? Niye o kadar düşündün?
Ya yok, düşünmek değil de
Bana bak, bana söylemeye çekiniyor musun yoksa?
aslında kendime bile söylemeye çekiniyorum. Abi ben Maraşlı yüzünden gitmedim.
Maraşlı yüzünden gidemedin. Hatta onun için kaldın. <laughs> Utanılacak bir şey yok bunda güzellik. Bunda bir şey yok. Hatta yeryüzünde aşkı daha iyi anlatan bir kelime yok biliyor musun? Gidememek. Çok güzel değil mi? Gidememek.
Doğru yaptığımdan emin değilim ama.
Saçmalama. Sakın bana senden hoşlanmadığını söyleme. Adam sana her baktığında benim bile içim sızlıyor.
Ben de öyle düşünmüştüm. Öyle hissetmiştim yani. Ama işte bugün birdenbire bizden olmaz dedi bana. Ya sanki ben bunları hiç düşünmemişim, hiç tartmamışım gibi. Biz apayrı dünyanın insanlarıyız falan dedi bana. Ya saçma sapan, hiç inandırıcı olmayan bahaneler üretip durdu.
Onlar bahane değil, korku.
Korku.
Evet, maalesef aşk böyle bir şey. Her aşk kendi içinde bir korku duvarı meydana getirir. Bu duvar kimi zaman mesafelerden, kimi zaman sınıf farkından, kimi zaman da kaybetme korkusundan oluşur. Ama aşk söz konusu oldu mu illaki bir korku duvarı oluşur. Paketin içinde geliyor yani. O duvarı aşmak da öyle kolay değil tabii.
Benim korkum yok ama.
<laughs> O yüzden sen geri döndün. Demek ki onun var.
Ona biraz zaman ver. Biraz korkularıyla yüzleşsin. Hele bir de duvarı aşarsa, işte o zaman önünüzde hiçbir engel kalmaz. Güven bana.
Yani nasıl oluyor da böyle aşk hakkında bu kadar fazla şey bilip böyle rahat rahat.
Uzun uzun konuşabiliyorum değil mi?
Evet. Bana bak. Yoksa senin bana hiç anlatmadığın bir aşk hikayen falan mı var? <laughs> Ne?
Ya bu benim evden çıktığım var, benim halim ortada. Benim tecrübem nerede biliyor musun?
Nerede?
Benim tecrübem bu raflarda. O raflarda dünyanın en iyi aşk romanları var. Üstüne tanımam. Daha iyi bir hikaye biliyorsan söyle, onu da okuyayım. O zaman şimdi neye içiyoruz? Duvarlara.
Duvarlara.
Yo yo yo. Duvarları aşanlara. Seni korkusuz seni.
Ya abi. Bak aramızda ama bunlar.
Aramızda. Aramızda.
Ne oldu İlhan?
Bilmem. Sen anlatmak ister misin?
Anlamadım. Ne oluyor?
İşte bunlar oluyor.
İlhan bu gerçek değil.
Yapma. Allah aşkına yapma. Yalan söyleme bana.
Bak gerçekten bu fotoğrafları sana kim gösterdi bilmiyorum ama bunlar göründüğü gibi değil İlhan.
Ozan'la öpüşüyorsunuz lan. Ne göründüğü gibi değil. Ben sana ne yaptım ya? Ben size ne yaptım? Ne istediniz lan benden? El birliğiyle hayatımı bitirdiniz. Bir de yalandan bana destek oluyorsun. Nasıl bu kadar aşağılık olabiliyorsun Dilşat?
İlhan tabii ki destek olacağım ben sana. Bak sana yemin ediyorum o herif beni de kandırdı. Gerçekten benim bu şirket konularıyla hiçbir alakam yok. Aa!
Başlarım şirketine de parasına da puluna da. Beni aldattın lan. Hem de en yakın arkadaşımla.
İlhan sana yemin ediyorum bir kerelik bir şeydi. Geçmişte kaldı, bitti gitti.
Allah senin belanı versin Dilşat.
Ah!
Allah belanı versin.
İlhan dur. Bak İlhan.
Ben seni çok seviyorum. Sana yemin ederim seni sevmekten hiçbir zaman vazgeçmedim. Ne olur bana inanmak zorundasın İlhan. Bizim bir çocuğumuz var.
Bir daha sakın çocuğumuzdan bahsetme.
Ah!
Adını bile ağzına alma. Onun yüzünü bile göstermeyeceğim sana asla. Asla.
Oo, fena.
Allah belanızı versin sizin.
İlhan bir delilik yapmayacaksın değil mi?
Hala mı o adamı düşünüyorsun?
Ben seni düşünüyorum.
İlhan, bir gürültü geldi ama iyisiniz değil mi?
İyiyiz abi, yok bir şey.
Ha. İyi.
Merak etme, sevgiline hiçbir şey yapmayacağım.
Ne olur öyle söyleme. Ah!
Bu meseleyi kim biliyor başka?
Kimse bilmiyor İlhan.
Savaştan başka değil mi? Kimse bilmeyecek. Kimseye tek kelime etmeyeceksin, duydun mu beni? Yoksa bu eve bir daha giremezsin. Oğuz'u bir daha göstermem sana. Tamam mı?
Tamam İlhan, yemin ediyorum kimseye söylemeyeceğim. Ne olur affet.
Yazıklar olsun.
İlhan,
Ne var abi?
sen iyi misin gerçekten?
İyiyim dedim ya abi. Biraz tartıştık o kadar.
Tamam, peki nereye gidiyorsan ben de geleyim.
Gerek yok. Hava alacağım sadece.
Gel buraya. Gel. Canını ne sıkarsa sıksın, abin yanında. Biliyorsun değil mi?
Sağ ol abi. Çok sağ ol.
Dikkatli ol. Ah Türeller ah. Daha yeni başlıyoruz.